Hayırlı ve uğurlu olsun. 1 Temmuz Denizci
Sevgili İbrahim, sen bana bir soru sormuştun. Yüzmeyle alakalı bir Ethem Sertgöz'ümüz vardı. Burada mı bilmiyorum kendisi, Ethem Sertgöz.
Yürü! Yürü, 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 yürü! Ana, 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 ana kardeşim. Evet, herkes mutlaka bir ödül alacak arkadaşlar. Bunun için çalıştık. Alanya Otobüs Station'dan 10 adet Ana, geçti. Gel almasın, hediye çekilişi var. Senin numaran kaç kardeşim? Evet efendim, birincimizin Alanya yağlı direk birincimize İpek dokuma özel Alanya kuşağı hediye ediliyor.
Numarasıyla Belediye Başkan Danışmanımız Sayın Abdurrahman Açıkalın yüzüşe önderlik edecekler. Ardından
Kabotaj Bayramı'nda böyle bir etkinliği ilk defa, evet, düzenledik. Kendisine bu konuda Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Her yıl bir sonraki yıl için kendimize hedef koyuyoruz. Gelecek yıl Allah'ın izniyle daha geniş katılımlı ve daha farklı versiyonlarıyla bu işleri yapacağımıza inanıyorum ve yapmayı da başaracağız. Ama bu güzel insanlarla, gençlerle, kadınlarımızla böyle bir etkinliğe katılmak da ayrıca bir keyif. Tüm gençlere, arkadaşlara, kadınlara, ekiplere, kendi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. İnşallah seneye daha büyük katılımla bu işi daha iyisiyle başaracağız. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
İtibaren kullanılan Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın biraz önce bahsettiğiniz gibi ilk kez olarak bir gece etkinliğiyle kutlanıyor. Bizler de bu anlamlı günde gece yürüyüşüyle taçlandırmak istiyoruz. Esas burada verilmesi gereken mesaj, Alanya'nın bütün turizm beldeleri içerisinde şehir merkezinden hala denize girilebilen bir şehir olduğunu vurgusunu yapmaktır. Evet, burada tabii ki Denizcilik Bayramı ama onun yanı sıra da Alanya'nın bu özelliğini ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Değerli belediye başkanımız burada, bizler buradayız. Hep birlikte bu geceyi taçlandıracağız. Şüphesiz bu yıldan itibaren de gelecek. Bu sene böyle bir sayıya ulaşmışsak orası aşikardır ki önümüzdeki yıllarda bu sayı katlanarak devam edecek.
Evet, Alanya Belediye Başkanımız, Başkan Yardımcımız, Genel Başkanımız suya giremeden hemen.